Bir tane de uzun normal video çekme kararı aldım. Çünkü shortslarda pek derdimi anlatamıyorum bazen. Sözüm kesiliyor falan. Destemiz şu şekil. Özenle oluşturulmuş bir deste değil. Normalde Goblin çetesiyle yarasaları kullanmam. Yani sezonluk neye yükseltme geliyorsa, hangisi bana uygunsa onu kullanıyorum buralarda. Ama deste iyi yani, güzel kupa falan da kastırıyor. Dengeli de bir deste. Ama Valkür, Oduncu, Haydut artı binici fazla ofansif, agresif oluyor. Ofansif demeyeyim de. Böyle pek güvenli bir deste değil. Özellikle Mega Şövalye veya Pekka varsa karşıda çok sıkıntı oluyor. Pekka şu Goblin çetesine eklediğim için artık biraz daha karşı koyulabilir oluyor. Ama Mega oldu mu Mega çok büyük sıkıntı. Cadıya adam atıyor. Oradan Mega Şövalye zaten atağa da kalkıyor. Her şeyi yapıyor. Kuleyi alıyor. İlk maçımıza geçelim. Sezon yenilenmiş. 2. ligdeyiz daha. Kupamız da 8600 civarı normal. Burada ödüller her zamanki gibi leziz. Şu elit kartları bir fulllemek güzel olur. Maçımıza geçelim. Altın Şövalye var flamasında. Altın Şövalye destesinde ne vardı? Meta'da zaten bir tane deste var diye biliyorum. Aa. Neyse, 12. level adamın zaten yeni kartı. Çok sıkıntı çıkartmayacak. Neyse, oduncunun öfkesi vurdu en azından. Oo. Prens sıkıntı oldu. Ama Boss Bandit'in zıplaması Prens'i durduruyormuş. Prens'in hasarını soğuruyormuş. O bayağı güzel oldu. Yeni öğrendim. Valkyrie'yi kötü attım. Eğer şuradan tam şu aradaki bloğa atarsanız ikisini birden kesiyor direkt. Zaten kulede sağ üsttekini kesmeye başlıyor normalde. O yüzden çok az hasar yeniyor. <clears throat> Mecbur bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Ama adam da bekliyor nedense. İksiri doldu şu an. Biraz defansif kalmam lazım ya.
Ah, yetiştiremedim. Neyse zaten çok değil hasarı. Kule göreceksin ne? Cadı yetişmez, yarasalar da öldüremez. Kuleye vurur mecburen. Valkür kalıyor. Burada cadı atsam daha iyi olurdu aslında da. O sırada seçili olan oydu. İstemeden attım biraz. Kuleye yetişemeyeceksin sen değil mi? Uf. Geri zekalı. Bravo diyelim. Vurma. Aferin. Bu boss haydut niye zıplamıyor ya son zamanlarda? Benim sinirlerimi bozmaya başladı. Adam bu arada pek takip etmiyor oyunu. Oklarımın elimde olduğunu bile bile, yani nerede takip etseydi bilirdi. Bir şey attı. Fıçıyı. Lan ne ara döndü? Boss haydut cidden büyük gerizekalısın. Hakkın ödenmez. Neyse, Valkür çok güzel iş yaptı orada. Bir aynen. Adı aklıma gelmedi. Felaket mi cehennem mi desem diye düşündüm. Şöyle bir şey yapsak. Biraz darlayalım. Aynen iyi oyundu. Yeni maçımıza geçelim. Bu videoda bir lige atlayana kadar oynarım muhtemelen. İkinci lige çıkana kadar. Bol şans diyelim. Logbait oynuyor. Şey ne logbait la? 2-6 oynuyor. Klasik. Bir de buna Sneaky Golem diye bir şey çıkarttılar son zamanlarda. Şu buz golemini atmıyorlar. Onun yerine şey koyuyorlar. Düzenlerken. Deste düz golem koyuyorlar. 8 iksirlik olandan. Buz golemini de göstermiyorlar maç boyu. Sonra bir anda uzatmalarda falan filan işte kritik bir yerde goleme atıyorlar. O bayağı sinir bozucu oluyor. Ama buz golemi olmadığı için deste yeterince güzel çalışmıyor öyle.
2-6'ya da hiç uygun değil benim deste de, neyse. Cadı atacaktım da alev topu atacağı için mecburen yapacak bir şey yok, o kuleyi saldık. Aldı yani, saldık da demeyek, hakkını yemek adamın. Bu buz golemi atacak aynen. Onun da oklarla bir alakası olmadığı için. Silahşör sen onu görme. Heh, tamam. Ya bu çok hızlı dönüyor bu deste ya. Gereksiz hızlı dönüyor. Bir de adamın seviyeleri çok yüksek. Haddinden fazla hızlı dönüyor deste. Bak, buz golemi döndü bile mesela. Şunu çekecek ama yapacak başka bir şey. Aa. Lan nasıl? İksiri de bitmiyor. Tamam. Buz golemini boşa harcadıysa biz de bir şöyle bir çakallık yapabiliriz. Ama topu döndü şimdi de. Neyse toplasa o topu ne kötü koydun lan öyle. Maç adamda gibi ya ama bu sefer. Seviyelerden kaynaklı. Hepsi 15 level adamın kartlarını. Yani böyle ağlamamak lazım da. Fazla pay to win'sin Supercell. Kendine gel. Bu yeni modda pek pay to win'lik yok. Kartların seviyeleri o kadar fazla etkilemiyor hasarlarını, güçlerini. Yine etkiliyor biraz da. Biraz yani. Şöyle bir şey yapacağım. Çok güzel olacak inşallah. Valkür çok geç. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ama bir Supercell'in şu konuya bir güncelleme getirmesi lazım artık. Ben bu adamları önceden de yazmıştım bununla ilgili. Bak. Benim kaç tane? 3 tane 15 level kartım var. Bir tane de 13 level kartım var. Adamın kartlarının yine onun da çok yok. <laughs> Ama yani çok oluyor bu haksızlık ya. Neyse. Supercell'in canlı desteğine ben yazmıştım bir kere. İşte nedir bu eşleşme sisteminin saçmalığı falan diye. Bayağı sinirlendim çünkü 4-5 maç üst üste kaybettim. Normal kupa yolunda kupa kasmaya çalışıyorum. Benim tüm kartlar 12-13 level. Karşıdaki adam deste full 15 level 14 level denk geliyor. Sinirlendim, ben de öyle yazdım ne. Adamlar da işte eşleşme sistemimizde işte saniye başı kupanızın bir üstü ve bir altı kabul ediliyor.
Seviye olarak da ana kule seviyenizin bir üstü veya bir altı kabul ediliyor yazmışlardı. Yani adamlar o kadar salak ki, o kadar düşüncesiz ki bu ortada olan bu sorunu bile bile buna cevap olarak biz adamın kartlarının seviyesine göre eşleştirmiyoruz seni. Sadece ana kulenin seviyesine göre eşleştiriyoruz diyorlar. Bu çok zor bir şey değil yani bunu düzeltmek. Bu kadar salak olmamalı bu ekip. Bu ekipte çok büyük yazılımcılar vardır yani. Umuyorum ki öyledir. Evet, bravo diyelim. Zaten vurmayacaktı oduncu ama saçma bir savunma yaptı. Belki desteği döndürmek için yaptı, onu da bilemem. Bu fişekçi yalnız neredeyse son 5 maçın 3'ünde falan denk geldi. Nefret ediyorum o karttan. Ya oyundan bir kartın silinmesi için oylama falan açılırsa bir kere olmuştu diye hatırlıyorum. O tarz bir şey yani, oyundan silmek için değil de en sevmediğiniz karakter falan diye. Yani iksir golemi yine çok OP de. İksir golemi şey yani, iyi oynayan biri deste çok anti değilse az çok savunabiliyor, koruyor da. Bu fişekçi çok saçma ya. Çok gereksiz OP. Yani onu da güzel kullanmak lazım. Aslında adamlar muhtemelen onu dengelemek amacıyla şey yapmış. Ana kuleyi işte açabiliyorsun falan. Ama büyülü okçuyla da açılabiliyor ana kule. Büyülü okçunun gücü gayet normal yani. Valkyrie yetişirse onu çekiyordu. Oo. Çok güzel tuttuk. Buradan bir şey çıkabilir. İskelet döndü mü acaba? Da daha yeni attı diye hatırlıyorum. Ana kuleye attım lan yanlışlıkla. Neyse, vur vur vur, hadi vur. Oh be. İyi oyundu diyelim. La oynama daha işte, dur. Alacağım maçı, bekle. Oklar bir dönerse artık. Tamam. Bak seviye farkı ya bu adamla pek yoktu da burada bile gösteriyor yani kendini. 35 canı kaldı orada kulenin. Benim oklarım çok yüksek seviyede. Yani diğer kartla mesela Boss Haydut 13 değil de 14-15 level olsa direkt kendi başına alırdı kuleyi. Hiç oklara gerek bile olmazdı. Ama bu geri zekalı ekip Düşünmemiş tabii ki, öyle bir algoritma yazmamış eşleşme sistemine.
In and out, just like that.
Atıcı da çok güzel kart. Hiç oynamadım ama kendi destemde. Çekilişli de falan oynuyorum bazen, güzel kart, hoş kart.
Yeah!
Bu kadar emoji atanlara çok ayar oluyorum ya. Yetmez mi? Hı, yetmez mi? Ya uf.
Steal the show.
Bu telefon niye bu kadar yavaş ya?
You want to win the crown?
Cehennem böyle vururken özellik basarsanız sıfırlıyor direkt vurduğunu da. Bir işe yaramadı yani şu an. Evrimli cehennem ejderhası da bayağı güçlü. Hele de kuleye kilitlerse falan sıkıntı olur. Yavaş oynayacağım biraz. Hatta iksirim 10 olduğu anda direkt atmasam da daha iyi olurdu sanki. Tesla'sı biraz adamın kırılınca falan.
In and out, just like that.
Ya güzel bir hasar kitledim diyecektim. Adamın kulesi yüksek level olduğu için ben ondan daha az hasar vermiş gibi oldum. Aslında verdiğimiz... Oo. Ne yaptın ya öyle? Dondurma atarsan çok büyük söverim diyecektim. İğrenç bir insansın sen. Sen iğrenç bir insansın. Bir de özellikle son saniyeler yaptı bunu kulesini alamayayım diye. Rezil bir insansın oğlum sen. Allah bu rakibimizin ailesine sabır versin. Abartma, abartma. Şunun aslında klanına gireceğim. Klasik deste mücadelesi atacağım. Diyeceğim ki sonra yiyorsa gel. Ama gelmez tabi, gelir mi?
Bir bol şans diyelim. Klanı yok, kendi halinde bir adam. Bol şans diyor. Çok namussuz bir deste oynamıyordur diyecektim. Neyse. Her desteğe de laf edemeyiz yani.
Crown is calling.
Boss Bandit ne kadar çabaladı öyle ya. Supercell ekibinin bir gereksiz bir düşmanlığı var. İnsanlara karşı genel olarak. Yani insan sayılan her türlü canlıya. O Pekka neden dönmedi Valkyrie'ye? Buna şey çok güzel anti. Fırına Boss Bandit çok güzel anti. Çünkü ateş ruhuna zıplıyor önce. Şu an şey önden gittiği için bozdum ben. Yanlışlıkla oldu yani. Önce ateş ruhuna zıplıyor, sonra fırına zıplıyor, oradan da kuleye zıplıyor bir anda. Çok güzel oluyor. Ama yok, buradan da çok güzel hasar kitleyecek adam. Aa, cadı yetişti, güzel oldu. Vurma vurma vurma. Vuracak o, koydu kafaya koydu, vuracak. Şöyle bir iki taraftan zorlasan aynen. Ya düşük kupalardaki insanların düşünemediği şey bu. Bak 3 tane mızraklı gobline ok attı. Adam tüm iksirini bitiriyor bir yerde. Onu savunmayacağım. Adam sırf saldıracağım diye, agresif oynayacağım diye tüm iksirini bitiriyor. Sonra beklenmedik, karşıdakinin de iksirini saymıyor. Beklenmedik bir şekilde ters taraftan kart atınca göt gibi kalıyor öyle. Pekka'sı var adamın. Tamam, vurdurmadım onu. Ama dur be, dur abartma. Zehir falan atıyorsun öyle. Şöyle bir şey yapsak. Ama o da alacak kuleyi. Of. Ay, oduncu gel gel. Biz kim başardım. Son iki maç çok bahtsız oldu ya.
Son 2 maç mı? 3 maç mı? Kötü oynadık ya. 2 maç arda arda yenilmişiz. 2.6'ya da yenildik. Kötü oldu. Çok ekstrem şartlarda oynuyorum ama olmaması gerekiyor böyle bir şey. Adamlar meta destesini diziyor kendine. Biz de destedeki en yüksek kart neyse o.
You lost me.
Vurma, gözünü sevdiğim, vurma. Çok kötü attım, çok kötü attım. Çok kötü attım, neyse. O 1000 IQ, 1000 IQ şövalye tactics. Aklı sıra ters taraftan oynuyor ha. İksirimi harcadım ya şuraya aklı sıra. Kötü gidiyor maçlar ya. Çok konuşuyorum, odaklanamıyorum. Atma onu, atma. Benim telefondan mı kaynaklı, internetten mi kaynaklı? Ne garip bir maç ya. O bıçağı bana anlamlı bir şey için attı da ben bir şey demeyeceğim.
Let's steal the show.
Anlamı vardı yani o emojinin. Keyfi atmadı öyle. Ama Boss Haydut fazla beklemedin mi ya sence de?
Brown is calling.
Gerek var mıydı o kadarına? Bu izleyici olan da couple bunlar. İkililer. Siz anladınız.
Let's make this quick.
Şöyle bir şey ya. Of. Keşke basmasaydım özelliği ya. Düşük de olsa çevirme ihtimalim var bu maç ya. Üfürükçü gereksiz fazla vurdu yine. Haddini aştı. Vurma ona, vurma.
Adamın destesi mi çok anti, ben mi çok malım çözemiyorum artık ya. Saçmalık çünkü bu maçlar. Atla şuraya ateş ruhum. <laughs> Yok. 6 canla daha bir oynamaya çalışıyorum ya, neyse. Bok gibi bir videoydu. Bok gibi maçlar attık. Rezil olduk. Saçma sapan bir savaş günlüğü. Adamlara bir de bir şey de demiyorum. Şu mesela bilmiyorum ya. Normal desteler oynuyor adamlarda. Şu büyük orospu çocuğu şu. Şu kesinlikle benim hakkımda bu maç. Yani neyse. İnşallah bir dahaki videoda <laughs> daha güzel oynarız. Daha güzel çıkarız karşınıza. Şöyle de yeni etkinlik geldi. Yani yeni değil de aslında pek. Güzel. Şey veriyor. Bugün bitiyor. Yani 12 saat falan kaldı. Sıradan kart kitabı veriyor. Bunu bitirin derim yani. İşinize yarar bayağı. Hadi Allah'a emanet.